Yeniden merhaba arkadaşlar hepinize. Tam sayılarda toplama işleminin özellikleri ve tam sayılarda çarpma işleminin özellikleri ile 7. sınıf konu anlatım videolarımıza devam edeceğiz. Dilerseniz fazla beklemeden hemen başlayalım. Öncelikle tam sayılarda toplama işleminin değişme özelliğinden bahsediyoruz. Toplanan iki tam sayının yerleri değiştirilse de sonuç değişmez. Bu nedenle doğal sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır diyebiliyoruz arkadaşlar. Ne demek bu? A ile B sayısını toplamak ile B ile A sayısını toplamak arasında hiçbir fark yoktur. Sonuçlar birbirine eşit olduğu için elemanların yani terimlerin yerlerini rahatlıkla değiştirebiliriz. Bir diğer özelliğimiz ise tam sayılarda toplama işleminin birleşme özelliği. Ne demek bu arkadaşlar? A, B, C gibi 3 farklı sayıyı toplarken A ile B'yi gruplandırıp C'yi daha sonra ekleyebiliriz veya B ile C'yi gruplandırıp A'yı daha sonra ekleyebiliriz. Sonuç olarak toplamda hiçbir sonuç, hiçbir değişken olmayacağı için bu iki işlemin sonucu birbirine eşit olacak. Yani istediğimiz iki sayıyı gruplandırıp diğerini dışarıda bırakarak toplayabiliriz. Tek istediğimiz eşitliğin iki tarafında da aynı sayıların söz konusu olmasıdır. Gelelim etkisiz eleman özelliğine. Bir tam sayı 0 ile toplandığında sonuç yine aynı tam sayıya eşittir. Dolayısıyla 0 toplama işleminde nedir? Etkisiz elemandır. Örneklere bakalım. 5 ile 0'ı topladığımızda sonuç 5. Eksi 8 ile 0'ı topladığımızda sonuç eksi 8. Diğer örneklerde de görüldüğü gibi 0 toplandığı sayıyla hiçbir etki oluşturmadığı için 0 toplama işleminin etkisiz elemanıdır diyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta 0 toplama işleminin etkisiz elemanıdır. Çarpma işleminin değil. Çarpma işleminde ise yutan eleman olarak görev yapar. Bunu da biraz sonra zaten konuşacağız. Mutlak değerleri aynı ve işaretleri ters olan iki tam sayıdan biri diğerini toplama işlemine göre tersidir. Neyden bahsediyoruz aslında burada? Ters eleman özelliğinden bahsediyoruz. Mesela artı 5 sayısının toplama işlemine göre tersi eksi 5'tir. Yani sayıda tek değişiklik işaret kısmında oluyor. Artı 5 yerine eksi 5 yazarak sayının ters elemanını bulabiliyoruz. Eksi 13 sayısının toplama işlemine göre tersi ise artı 13 sayısıdır. 0 sayısının ise toplama işlemine göre tersi yine 0'dır. Çünkü 0 işareti olan bir sayı değildir. Bu nedenle 0'ın tersi yine 0'dır diyoruz. Bir tam sayı ile o sayının toplama işlemine göre tersini topladığımızda sonuç ne olur? 0 olur. Eksi 4 toplama işlemine göre tersi nedir? Artı 4. Bu iki sayıyı topladığımızda sonuç 0'dır. Artı 15 toplama işlemine göre tersi eksi 15. Bu iki sayıyı topladığımızda sonuç 0'dır. Buradaki örneklerde de görüldüğü gibi. Bu bize neyi ispat ediyor? Tam sayılarda toplama işleminin ters eleman özelliği olduğunu gösteriyor.
Arkadaşlar şimdiye kadar öğrendiklerimizden toplama işleminin değişme, birleşme, etkisiz eleman ve ters eleman özellikleri olduğunu birlikte öğrendik. Peki biz bunları ne için öğrendik? Arkadaşlar biz bunları akıcı işlem yapmak için bir strateji olarak kullanmak için öğrendik. Peki isterseniz birkaç örnek çözerken bunları birlikte kullanmaya çalışalım. İlk örneğimizde gördüğünüz gibi bir eşitliğin iki tarafı söz konusu. Ne demiştik? Toplama işleminin değişme özelliği vardır. Eksi 12 sayımızın aynısı bu tarafta da söz konusu. Eksik olan parçamız nedir? 18 sayısıdır. Eşitliğin sol tarafını 18'de yazarsak iki tarafta birbirine eşit olmuş olur. Bu nedenle yıldızın ne olması gerekiyor? 18 olması gerekiyor. Kısacası buraya 18 yazdığımızda eşitliğin iki tarafı da aynı oluyor. Sadece ne olmuş oluyor? Elemanlar yani terimler yer değiştirmiş oluyor diyebiliriz. Bir diğer işlemimizde ise dikkatinizi çektiyse şuradaki köşeli parantezler iki ayrı terimin bir arada kullanılması. Burada ise farklı iki terimin bir arada kullanılması. Fakat biz eşitliğin iki tarafına da dikkat ettiğimizde 42, 42 sayısının eksi 26 ve eksi 26 sayısının iki tarafta da olduğunu görüyoruz. Tek eksik parçamız eksi 19 sayısı. Bu nedenle kare ifademizin eksi 19 olması gerekiyor. Gelelim bir diğer örneğimize. Eksi 12 tam sayısının toplama işlemine göre tersi nedir arkadaşlar? Tabii ki de artı 12'dir. Peki 25 sayısının toplama işlemine göre tersi nedir? O da eksi 25'tir. Bizden istenen bu iki sayının toplamı. Eksi 25 ile artı 12'yi topladığımızda şöyle bir ifade söz konusuydu. İki tarafında değerlerine bakıyoruz. Birisi 25, diğeri 12. İşaretler birbirinden farklı olduğu için bunları birbirinden çıkarıyoruz. 25'ten 12 çıkardığımızda 13 kalıyor ve negatif işaretli sayımız daha fazla olduğu için işareti eksi 13 olarak yazabiliyoruz. Doğru cevap Denizli olmuş oluyor. Bir diğer örneğimiz eksi 12 ile 9 arasında bulunan tam sayıların toplamı. Burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? 9 arasında dediği için eksi 12 ve 9'u işe ne yapmayacağız? Dahil etmeyeceğiz. Bu aradaki sayılara ihtiyacımız var. Eksi 11, eksi 10 diye eksi 9, eksi 8, eksi 7 diye devam ediyor. Buradan gelen sayılarımız ise ne diyoruz buradaki ifadelerimize? Daha küçük olması gerektiği için 8, 7, 6 şeklinde devam eden sayılar ne zamana kadar? 0'a kadar devam ediyor. Dikkat ettiyseniz biz bu sayıları toplarken eksi 8 sayısıyla artı 8 sayısını topladığımızda ne olur? 0 olur. Yine artı 7 ve eksi 7 sayısını topladığımızda 0 olur. Devam ettiğimizde eksi 6 ile 6 sayısını topladığımızda 0 olur ve bu ilişki sonuna kadar devam eder. Buraya dahil olmayan sayılarımız hangisi? Eksi 11, eksi 10 ve eksi 9. Çünkü eksi 11, eksi 10 ve eksi 9'un Pozitif tarafta çıkarılabileceği, yani toplandığında 0 olabileceği herhangi bir sayı söz konusu değil. Bu nedenle eksi 11, eksi 10 ve eksi 9 sayısını ne yapmamız gerekiyor? Kendi aralarında toplamamız gerekiyor. Toplama işlemini yaptığımızda da bu sayıların toplamının 30 olduğunu, fakat hepsi negatif sayı olduğu için eksi 30 olduğunu rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım birlikte. Burada ise bazı numaralandırılmış işlemler var. Bu işlemlerde ne yapıyoruz? Toplama işleminin özelliği eşleştirmelerinden hangisinin doğru olduğuna bakıyoruz. Eksi 8 ve artı 8'in toplamı 0'dır. Burada hangi işlem söz konusu? Ters eleman. Çünkü eksi 8'in tersi artı 8'dir. Ne diyoruz özellik olarak? Ters eleman özelliği diyebiliriz. Buraya geldiğimizde sayıların sadece neyi değişmiş? Yerleri değişmiş. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Değişme özelliği oluyor. Bunu da bu şekilde yazabiliriz. Ardından farklı iki gruplandırma söz konusu. Buna da ne demiştik? Birleşme özelliği demiştik. Burada ise sıfırı bir sayıya eklediğimizde sonuç o sayının kendisine eşittir. Bu da hangi özelliğimiz? Etkisiz eleman özelliğimiz diyoruz. Bu şekilde hepsini isimlendirdik. Bir etkisiz eleman, hayır yanlış, ters eleman. 2 değişme özelliği, evet. 3 değişme özelliği, hayır. 4 ters eleman özelliği, hayır. Burada tek doğru seçeneğimizin Bursa olduğunu rahatlıkla görebilmiş olduk. Tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerine geçmeden önce bazı anahtar bilgileri hatırlayalım. Çarpma işleminde aynı işaretli sayıların çarpımı mutlaka nedir? Pozitiftir. Yani pozitifle pozitifin çarpımı pozitif, negatifle negatifin çarpımı pozitif ve aynı işaretli olan sayıların çarpımının pozitif olduğunu görmüş olduk. Örnekleri inceleyelim. Artı 2 artı 3 çarptığımız zaman artı 6. Artı 1 artı 5 çarptığımız zaman artı 5. 8 kere 4 32. İkisi de pozitif olduğu için sonuç 32. 4 ile 1'i çarptık 4. İkisi de negatif olduğu için sonuca ne diyoruz? Pozitif olarak 4 diyoruz. 2 kere 8 16. İkisi de negatif olduğu için sonuca pozitif diyoruz. 5 kere 3 15. İkisi de negatif olduğu için sonuca pozitif olarak artı 15 demiş olduk. Gelelim zıt işaretlilere. Zıt işaretli iki sayıyı çarparken ise arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Artı ve eksi sayılarını çarptığımızda sonuç mutlaka nedir diyoruz? Negatif. Aynı şekilde eksi ve artı sayılarını çarptığımızda da sonuca negatif diyoruz. Kısacası zıt işaretli iki sayının çarpımı mutlaka nedir? Negatiftir.
Aynı işaretli iki sayının çarpımı mutlaka pozitiftir. Bunları unutmuyoruz. Aynı durum, yani çarpma işleminde bu işaretlerle ilgili durumun aynısı bölme işleminde de geçerlidir. Ne demek yani? Aynı işaretli iki sayıyı birbirine bölerken sonucun mutlaka pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Yine negatif sayıyı negatife bölerken sonucun yine pozitif olduğunu söylüyoruz. Fakat zıt işaretli iki sayıyı birbirine bölerken sonucun negatif olduğunu, yine eksiyi artıya bölerken sonucun negatif olduğunu söyleyebiliriz. Aynı işaretlilerin sonucu pozitif, zıt işaretlilerin sonucu negatiftir diyerek burayı özetlemiş olalım. Şimdi özelliklere yavaş yavaş geçiş yapabiliriz. Arkadaşlar ilk özelliğimiz çarpma işleminde değişme özelliği. A sayısını B sayısı ile çarpıyoruz. B sayısını da A sayısı ile çarpıyoruz ve sonuç birbirine eşit oluyor. Ve bu da çarpma işleminde değişme özelliği olduğunu gösteriyor. Örnek verelim. 2 sayısı ile 3 sayısını çarpmak, 3 sayısını 2 sayısı ile çarpmak. Sonuçlara bakıyoruz. 6, 6. Demek ki sonuçlar birbirine eşit olduğuna göre tam sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği vardır diyebiliriz. Negatif iki sayıyla isterseniz yapalım bunu. Sayılarımızdan birisi negatif olsun, diğeri pozitif olsun. Eksi 2 ile 3'ü çarpıyoruz. Diğer tarafta ise 3 ile eksi 2'yi çarpıyoruz. Sadece sayıların yerini değiştirdik. Sonuç olarak bu ifadenin sonucu eksi 6. Bu ifadenin sonucu da eksi 6'dır ve sonuçlar birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi çarpma işleminde değişme özelliği vardır diyebiliyoruz. Bir diğer özelliğimiz ise tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği. Toplama işleminden de hatırlayacağınız üzere iki ayrı sayıyı gruplandırıp daha sonra üçüncüyle çarpmak söz konusu burada. Eksi 3 çarpı 5 çarpı eksi 2, eksi 3 çarpı 5 çarpı eksi 2. İçerideki sayıların aynı olduğunu görüyorsunuz. Sadece dikkat etmemiz gereken iki tane sayıyı farklı gruplandırıp diğerinde ise diğer iki sayıyı farklı gruplandırmış. Sonuç olarak değişen hiçbir şey yok. Yapalım isterseniz sonuca bakalım. Eksi 3 ile 5'i çarptığımızda eksi 15 olur. Eksi 15'i eksi 2 ile çarptığımızda sonuç artı 30 olur. Burada ise önce parantez içinden başlayalım. 5 ile eksi 2'yi çarptığımızda eksi 10 olur. Eksi 10 ile eksi 3'ü çarptığımızda yine artı 30 sonucuna ulaşmış oluruz. Yani iki tarafın da sonucunun aynı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bir diğer özelliğimiz ise A bir tam sayı olmak üzere A'yı 1 ile çarptığımızda sonuç yine neye eşit olmuş oluyor? A'ya eşit olmuş oluyor. Yani sonucu etkilemiyor. Biz bu özelliğe ne diyoruz? Etkisiz eleman özelliği diyoruz. Yani çarpma işleminin etkisiz elemanı nedir? 1'dir. Toplama işleminde etkisiz eleman hatırlayacağınız üzere 0'dı. Fakat çarpma işleminin etkisiz elemanı, yani sonucu değiştirmeyen elemanı 1'dir.
Peki 0 çarpma işleminde nedir? Yutan elemandır. Yani bir sayıyı sıfırla çarptığımızda sonuç mutlaka neye eşit olmuş olur? Sıfıra eşit olmuş olur. Hangi sayıyı sıfırla çarparsanız çarpın sonuç sıfırdır. Bu nedenle sıfıra yutan eleman, yani kendisiyle çarpılan bütün sayıları yutan eleman şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bazı örnekler yaparak konuyu özetleyelim. Örneğimizde verilmeyen sayıları bulurken hangi özelliklerden yararlanacağımızdan da bahsedeceğiz. A sayısı ile eksi 18'i çarpıyoruz. Eksi 18 ile eksi 27'yi çarpıyoruz ve sonuçların birbirine eşit olduğunu söylemişiz. Gördüğünüz gibi iki tarafta da eksi 18 olduğunu biliyoruz. Bu nedenle A sayısının eksi 27 olması gerektiğini rahatlıkla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada ise 5 çarpı 9 çarpı eksi 12. Diğer tarafımızda 5, eksi 12 zaten var. Tek eksik sayımız ne? 9 sayısı. Bu nedenle C'nin de 9 olacağını söyleyebiliriz. Buradaki özellik çarpma işleminin birleşme özelliği diyebiliriz. Buradaki ise değişme özelliği diyebiliriz. Eksi 48'i bir sayıyla çarpmışız ve sonuç yine eksi 48'e eşit olmuş. Burada etkisiz eleman özelliğinden bahsediyoruz ve bu nedenle B'nin 1 olması gerekiyor. Bir sayıyı neyle çarparsak sonuç 0 olur? Tabii ki de 0'la. Çünkü 0 çarpma işleminde nedir? Yutan elemandır ve buradan D sayısının 0 olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi de dağılma özelliğiyle çalışmamıza devam edelim. Tam sayılarda çarpma işleminin hem toplama işlemi üzerinde hem de çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliği vardır. Ne demek istiyoruz? Arkadaşlar burada A sayısı B artı C ile ne yapılacak? Çarpılacak. B artı C parantez içerisinde. Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki B ve C sayısını topladıktan sonra A ile de çarpabiliriz. Ya da A sayısı parantezin içindeki iki sayıyı da etkileyeceği için A sayısını önce B ile çarpabiliriz. Daha sonra A sayısını C ile çarpabiliriz. Bulduğumuz sonuçları birbiriyle toplayabiliriz. Aynı sonuca ulaşırız. Aynı durumu çıkarma işlemi için de yapabiliriz. A sayısı ile B sayısını çarparız. A sayısı ile C sayısını çarparız ve bulduğumuz sonuçları birbirinden ne yaparız? Çıkarırız. Bu da çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerindeki dağılma özelliğidir diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Eksi 4 çarpı 9 artı 5, eksi 4 çarpı 9 artı eksi 4 çarpı yıldız. Dağılma özelliğini kullanacak olursak eksi 4 çarpı 9, eksi 4 çarpı 5. Eksi 4 çarpı 9 zaten burada var. Tek ne lazım bize? Eksi 4 çarpı 5 lazım. Eksi 4 çarpı 5. Bu nedenle yıldız sayımızın ne olması gerekiyor? 5 olması gerekiyor. Bir örneğimiz daha var. Buna da dikkat edelim.
Diyor ki yukarıdaki işlemlerin çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerinde dağılma özelliğinden yararlanılarak yapılmasını istiyor. İsterseniz önce A'yı yapalım. 25 çarpı 12 işlemini 25 çarpı 10 artı 2 olarak yazabiliriz. Neden böyle yazıyoruz? İşlemi daha da kolaylaştırabilmek adına şöyle yuvarlak içine alalım. Ne yapalım? 25 ile önce neyi çarpacağız? 10'u çarpacağız. Ardından ne yapacağız? 25 ile 2'yi çarpacağız ve bulduğumuz bu sonuçları birbiriyle toplayacağız. Birazcık daha toplama işlemini kolaylaştıran bir yöntem diyebiliriz. Diğer örneğimizde ise 15 çarpı 19 işleminde şunu gerçekleştireceğiz. 15'i yazarken 19'u biraz daha rahat bir sayı olarak ifade etmemiz gerekirse 20 eksi 1 olarak ifade edebiliriz. Burada hemen dağılma özelliğini kullanıyoruz. 15 ile önce neyi çarpıyoruz? 20'yi. Çünkü 15 sayısıyla 20'yi çarpmak daha kolay bir ifadedir. Daha sonra da 15 ile neyi çarpıyoruz? 1'i çarpıyoruz. Burada şuna dikkat edelim. 15 ile eksi 1'i çarpmıyoruz. 15 ile 1'i çarpıyoruz. Ve buradaki eksi işaretini burada kullanıyoruz. Yani yanlış yere yazarsak, 1 yerine eksi 1 yazarsak işlemimiz yanlış sonuca ulaşır. Bu şekilde arkadaşlar toplama ve çıkarma işleminin, toplama ve çarpma işleminin özelliklerinden bahsetmiş olduk. Birkaç örnekte bunu pekiştirmiş olduk. Daha sonra da tam sayılarda çarpma ve bölme işleminden bahsedeceğiz. Tam sayılarda üslü ifadelere geçiş yapacağız. Bu videoyu bu şekilde tamamlıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.